Evet, herkese tekrar merhaba sevgili arkadaşlarım. Çarpanlar ve katlar konusunda örnek soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir toplantı salonuna genişliği 60 santimetre olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 santimetre boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında ise 25 santimetre boşluk vardır. Evet, şimdi gözünüzde canlandırın bakalım. Şurası başlangıç duvarı olsun. 60 santimetrelik koltuk. Çok pardon. Şöyle baştan çizelim. Şurası başlangıç duvarı olsun diyelim. 60 santimetrelik koltuk. Sonra 25 santimetrelik boşluk. Şurası 25 santimetre. Arada boşluk olarak bıraktıklarım 25 santimetre arkadaşlar. Tekrar 60 santimetre koltuk. Temsili bir çizim yapıyorum yukarıya. 25 santimetre boşluk. 60 santimetre koltuk. Şimdi bu düzende gidiyoruz. Gözünüzde canlandırın lütfen. Şimdi sona geldiğimizde ise sonda 60 santimetrelik bir koltuk var. Ve 25 santimetrelik bir boşluk olduğunu kendi söylüyor. Yani duvarın son koltukla duvar arasında yine 25 santimetrelik bir boşluk olduğu söyleniyor. Şu anda yapmış olduğum bu çizime göre şunu görmeniz gerekiyor ki koltuk ve sonrasındaki boşluk hepsinde tekrar ediyor. Yani bakınız kırmızı kalemle çizdim. Koltuk boşluk, koltuk boşluk, koltuk boşluk, nokta nokta. En son finalde yine koltuk boşluk. Yani bu ne anlama geliyor hocam derseniz arkadaşlar koltukla boşluğun toplam uzunluğu 85 santimetre ve bu iki duvar arasındaki mesafe 85'in bir katıdır. Yani 85'e tam bölünür de diyebilirsiniz. İlki bu. Bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 santimetre boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Bu düzenlemede ilk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltukla duvar arasında da 15 santimetre boşluk kalmıştır. Aynı şeyi söylüyor, farkında mısınız? Sadece aradaki boşluklar 25 değil 15 olsun diyor. O zaman gözünüzde canlandırın lütfen. 60'lık sandalye. 15'te boşluk olursa aynı düzende bu defa sandalye ile boşluk arasındaki mesafe 75.
Yani sandalye artı boşluk anlamında söylüyorum. Tekrar sandalye artı boşluk 75. Az önce 85 olan ölçü bu defa 75 oldu. Bu düzende devam ederek sonda da yine sandalye artı boşluk 75 olarak söylemez miyiz? O zaman bu iki duvar arasındaki mesafe ikinci söylenen cümleye göre 75'in de bir katı olmak zorunda değil mi? Evet. O zaman son cümlemiz iki duvar arasındaki mesafe hem 75'in hem de 85'in katı olmak durumunda. O zaman 75 ile 85'in en küçük ortak katı alınarak bu uzunluğun ne kadar olabileceğine dair bir fikir yürütebiliriz. Son cümleye de bakalım. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir? Şimdi buradaki en az cümlesi bize şunu söylüyor. En az sayıda koltuk yerleştirerek 15 santimetre boşluk bırak diyor. O zaman sen 75 ile 85'in sadece ekokunu alırsın ve iş biter. Yani katını almana gerek kalmaz. Öncelikle bir ekok alalım bakalım. 75 ile 85 bu iki duvar arası mesafe kaç santimetreymiş? Sayılarımız 5'in katı. 5'e bölüyorum. 15 kaldı. Tekrar 5'e bölüyorum. 85'i 17 kaldı. Burada aynı mantıkla 15 ile 17 artık aralarında asal olduğu için arkadaşlar 15'e bölüyorum. 15 1 kaldı. 17 etkilenmedi. Sonra tekrar 17'ye bölüyorum. 17 1 oldu. Sayılarımız 1'e kavuştu ve ekok alma işlemi tamamlandı. O yüzden ekokumuz 5, 15 ve 17'nin çarpımı. Şimdi akıllarda bir soru işareti. Hocam çarpacak mıyız? Hayır, çarpmayacaksınız arkadaşlar. Merak etmeyin. Sadece böyle çarpan olarak bırakın. 5 çarpı 15 çarpı 17 olarak bırakın. Böyle tabiri caizse boyunuzu aşacak bir işlem sizden istenmez. O yüzden burada baktın ki çok çirkin bir şey. Abi kalsın böyle. Sıkıntı yapma. Ekokumuz bu. De bırak. Sonra şunu düşün. Duvarımızın uzunluğu söylediğimiz mesafe kadar. Yani 5 çarpı 15 çarpı 17 kadar santimetreyi de yazalım. Şimdi soruyorum size. Bu duvarda 85 santimetrelik kaç tane sandalye koyabiliriz? Bunu bulmak için ne yapmanız lazım? Duvarın ölçüsünü yani 5 çarpı 15 çarpı 17'yi 85'e bölersiniz. Bu başlangıç aşamasında yani 60 arada boşluk 25. 60 sandalye arada boşluk 25 diye koyduğunuz sandalyelerin sayısını verir. Evet, böleceğiz. Bölerken şuna dikkat lütfen. Kırmızıyla göstereyim.
17 ile 5'in çarpımı zaten 85 yapar. 85 ile sadeleşir. Buradan kaç tane sandalye kullanıldığını görürsünüz. 15 tane sandalye kullanıldığını görürsünüz. Bu birincisi. İkinci olarak aynı duvar yani ölçümüzde herhangi bir değişiklik yok. 5 çarpı 15 çarpı 17'lik duvar. Bu defa 60 sandalye 15 boşluk. 60 sandalye 15 boşluk yani 75 santimetrelik mesafelere göre bakıldığında şimdi kaç tane sandalye kullanılmalıdır dediğimiz zaman duvarın uzunluğunu 75'e bölmeniz lazım. Yine aynı mantık, dikkat edin. 5 ile 15'in çarpımı zaten 75 yapar. Paydadaki 75 de sadeleşir ve buradan ne kalır abi? 17 kalır. Yani 17 sandalyede ikinci durumda kullanılmıştır diyebilirsiniz. Sonuç. Başlangıçta 60, 25 yani 85'liklerden toplam 15 tane sandalye kullanılmıştı. Peki sonradan daha fazla koltuk yerleştirmek için aradaki boşlukları 15 yaparak 60, 15 yani 75'lik durumlardan, sandalyelerden kaç tane kullanıldı? 17. Bu durumda en az kaç tane daha sandalye yerleştirilmelidir dediğine göre 15'ten 17'ye gitmek için en az 2 sandalyeye daha ihtiyacımız var. Dolayısıyla yanıtımız 2, cevabımız Bursa olacaktır sevgili arkadaşlar. Peki bir diğer soruma geçiyorum. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmamalıdır. Yani 18'den yukarıya çıkamayız basamak uzunluğu için, yüksekliği için pardon. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan da ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan, eş basamaklardan bu arada dikkat edin yani her basamak aynı, oluşan merdiven modellenmiştir. Tamam. O zaman şöyle yapalım mı? Şu merdiven modellemesine bakarak bunu görebilirsiniz diye düşünüyorum. Her bir merdiven basamağının yüksekliğine x diyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz zeminden itibaren bu x'ler yukarıya doğru tırmanıyor ve birinci duvar olan 210 santimetreye ulaşmamızı sağlıyor. O zaman bu ne demek abi? X 210 sayısını tam böler. Bakın bu yaklaşımıma dikkat edin. X'ler bir araya gelerek bana 210 santimetreyi veriyorsa bu demek oluyor ki X 210'u tam böler.
Yani buradaki merdiven yüksekliğini örnek veriyorum 10 seçebilirsiniz. Niye? Çünkü 10 210'u tam böler. Ama 20 seçemezsiniz. Niye? Çünkü 20 210'u tam bölmez. Hani böyle düşünün. Buradaki merdivenler basamak olarak basamak olarak böyle aynı düzende özdeş olarak ilerleyip de 210'u veriyorsa demek oluyor ki 210 sayısı buradaki x sayısına tam bölünmeli. Peki gençler, buradan itibaren kırmızıyla göstereyim isterseniz basamaklar devam ediyor. X, yukarıya doğru x ve böylece bu merdivenler yine zeminden itibaren bakarsanız eğer x'ler bir araya gelerek bu defa ikinci duvarı yani 300 santimetreyi oluşturmuyor mu? Evet, oluşturuyor. Herhangi bir ekstra bir uzunluk falan yok. Yükseklikler hep merdiven basamaklarından geliyor ve bu merdivenler, bu basamaklar 210 santimetrelik duvarı oluşturdukları gibi 300 santimetrelik duvarı da oluşturuyorlar. O zaman aynı cümleyi 300 için de yazıyorum. X 300'ü tam böler. Peki dersimizden de hatırlarsınız. Bir sayı hem 210'u hem de 300'ü tam bölüyorsa o zaman bu sayı 210 ile 300'ün en büyük ortak böleni yani EBOB'u ya da EBOB'unu tam bölen bir sayı olmalıdır. Ne demek istedim? Hemen bir EBOB hesabı yapayım, daha rahat anlatabilirim. 210 sayısıyla 300 sayılarının EBOB'unu buluyorum arkadaşlar. Dikkat edin. Sayıların sonu 0 olduğu için her iki sayı 10'un katı, 10'a böldüm. 21 kaldı. 10'a böldüm. 30 kaldı. 10 ortak bölenler işaret koyuyorum. 21 ile 33'ün katı, o zaman 3'e bölüyorum. 3'e böldüm 7. 3'e böldüm 10. 3 de yine ortak bölen. 7 ile 10 aralarında asal olduğu için artık ortak bölen bitmiştir. Dolayısıyla bu sayılarımızın yani 210 ile 300'ün en büyük ortak böleni yani EBOB'u 30 olmuştur. Bip! Uyarı. Ne oldu? Tamam, EBOB'umuz 30 ama merdivenlerin basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmamalıdır demiştik. O yüzden sen burada x'e 30 diyemezsin. En büyük ortak bölenimiz 30. Evet ama 18 santimetreden fazla yükseklik olamayacağı için merdiven basamağının yüksekliğini 30 alamıyoruz. Buna dikkat edin. Peki sorunun son cümlesine bakalım mı? Şimdi x 30'u tam bölen bir sayı olmalı. Onu da yazalım. X 30'u tam bölen bir sayı olmalı. Bunun da sebebini şöyle bir kuralla açıklayayım arkadaşlar. EBOB'u tam bölen her sayı verilen sayıları da ortak olarak tam böler. Bakın bu cümlemi gerekirse bir kenara yazın. EBOB'u tam bölen her sayı verilen sayıları da ortak olarak tam böler. O yüzden x 30'u tam bölen bir sayı olmalı diye ifade ettik. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdivenin en az kaç basamaktan oluştuğunu soruyor. Merdivenimiz basamak sayısı olarak en az olacaksa düşünün ki merdivenin yüksekliği mümkün olduğunca çok olmalıdır. Yani merdivendeki basamak sayısının az olmasını altta da yazayım isterseniz. Merdivenin basamak yüksekliği çok olmalıdır ya da fazla olmalıdır da diyebilirsiniz. Fark etmez. Merdivenin basamak yüksekliğini çok almamız lazım. Çok alacağız ama 30 alamıyoruz. Bilgi olarak da paylaştım. Tekrar söyleyeyim. EBOB'u tam bölen sayı, her sayı verilen sayıları da ortak olarak tam böler. O zaman 30'u tam bölen ve 18'den fazla da olmayan o koşulu da dikkat edin. En büyük sayıyı arıyorum. 15, 30'un tam böldüğü bir sayı 15. O yüzden bütün bu bilgiler çerçevesinde, yani soruda söylenen bütün temel doneleri dikkate aldığımızda bütün bu bilgiler çerçevesinde x'in, yani her bir merdiven basamak yüksekliğinin 15 santimetre olması bizim için uygundur diyeceksiniz. Peki kaç basamaktan oluşur diye sorduğuna göre bizim yapmamız gereken en dıştaki, yani en yüksek ikinci duvarı referans almamız. Merdivenimiz dikkat ediyorsanız zeminden itibaren basamaklar çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Nereye kadar? En fazla 300'e kadar. O yüzden 300 santimetrelik duvar için her biri 15 santimetre olan basamaklardan kaç tane kullanılmalı sorusunun cevabı 300'ün 15'e bölümüdür. Yani bu merdivenimizde en az 20 tane basamak vardır. Cevabımız Ceyhan seçeneğinde gösterilmiştir sevgili çocuklar. Evet, sorumuzda yine güzel bilgiler vardı. Bunları bir kenara not etmekte fayda var. Peki bir diğer sorumuzda Serra, açık söylemek gerekirse bu ismi çok fazla duymamıştım. İlk defa duyuyorum da diyebilirim. Serra.
Bu kartta 2'nin pozitif tam sayı, yani şöyle bu kartta derken aslında soruyu ben biraz eksik mi koparmışım, ne yapmışım buraya sığsın diye. Yani şunu söylüyor aslında sorunun başında. 1'den 100'e kadar olan sayılar buradaki 100 tane kutunun içerisine her satırda 10 tane sayı olacak şekilde yerleştirilmiştir. Zaten şekle baktığımızda bunu görmemiz mümkün ama aynı zamanda bunu sizler de bunu bu şekilde yazıyormuş gibi düşünün. Çünkü ben soruyu sanırım eksik koparmışım sığsın diye. Sığmadığı için bu şekilde almış olabiliriz. Bakın seçenekleri bile sağ tarafa koymuşum hatta sığmadığı için. Peki şekilde zaten görülüyor. Evet, 100 tane kutu var ve her bir satırda 1'den 10'a kadar, 11'den 20'ye kadar, 21'den 30'a kadar, yani her bir satırda 10 tane sayı olacak şekilde 100 tane sayıyı buraya yazmışız. Sonra Serra bu kartta 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya, 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri maviye ve tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri kırmızıya boyuyor. Hadi gelin boyayalım. Renk imkanımız var. Neydi? 2'nin pozitif tam sayı kuvvetlerini sarıya boyuyordu. Aldım sarı kalemi elime. Ben de boyama işlemini sadece tarama olarak yapacağım arkadaşlar. Dikkat edin. 2'nin pozitif tam sayı kuvvetleri. Yani 2'nin sıfırıncı kuvvetini düşünemezsiniz. 0 pozitif değil çünkü. 2'nin birinci kuvvetinden başlıyorum. 2'nin birinci kuvveti 2'dir. 2'nin ikinci kuvveti 4'tür. Üçüncü kuvveti 8'dir. Dördüncü kuvveti 16'dır. Beşinci kuvveti 32'dir. Üslü sayılardan da alıntı olarak. Altıncı kuvveti 64'tür. Yedinci kuvveti 128 ama 100'e kadar sayı var zaten. 128'e gidemiyorum. O yüzden sarıya boyanacak kutuları gerçekten ben de sarıya boyadım. 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareler maviye boyanıyormuş. Evet, hadi bakalım maviye boyuyorum 3'ün pozitif tam sayı kuvvetlerini. 3'ün birinci kuvveti 3, ikinci kuvveti 9, üçüncü kuvveti 27, dördüncü kuvveti 81. Evet, bu şekilde. Beşinci kuvveti zaten 243 olduğu için oraya kadar gidemiyorum. 100'e kadar sayım var çünkü. Bir de tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri de kırmızıya boyadığımızı söylüyor. Kırmızı kalemi aldım elime. Tam kare sayıları. Evet.
1 tam karedir 1'in karesi. 4 tam karedir 2'nin karesi. 9 tam karedir 3'ün karesi. 16 tam karedir 4'ün karesi. 25 tam karedir 5'in karesi. 36 tam karedir 6'nın karesi. 49 tam karedir 7'nin karesi. 64 tam karedir 8'in karesi. 81 tam karedir 9'un karesi ve 100 tam karedir 10'un karesi. Bunları da böyle kırmızıya boyadım. Böyle renk cümbüşü bir şey oluştu karşımızda. Sarı boyalı kareler. Kırmızıya boyandığında turuncu, hemen turuncu kalemimi alıyorum. Dikkat edin, sarıya boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu oluyormuş. Şu anda sarı ile kırmızının birlikte boyandığı kareler turuncu. Biz buraya kısaca turuncunun T'sini yazalım. Mesela 4 numaralı kutucuk turuncu. 16 numaralı kutucuk turuncu. Kısaca T yazıyorum arkadaşlar, dikkat edin. Bir de 64 numaralı kutucuk turuncu. Şu an farkındaysanız 3 tane turuncu bulduk. Tamam. Maviye boyalı kareler kırmızıya boyandığında ise mor elde ediliyormuş. Mor rengi aldım elime. Mavi ile kırmızı bir aradaysa mor oluyormuş. 9 numaralı kutucuk bunun için uygun. Mor, M yazdım kısaca. Bir de 81 numaralı kutucuk bunun için uygun. Ona da mor yazdım. Dolayısıyla iki tane de morumuzun olduğunu gözlemledik sevgili gençler. O halde burada son durumda diyor, turuncu ve mor renkli kare sayıları aşağıdaki seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir diye sormuş. Dolayısıyla mor renkten 2 tane olduğunu görüyoruz. Adana ile Bursa doğru cevap olamaz. Turuncudan da 3 tane olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan seçeneği olacaktır. Mordan 2 tane, turuncudan 3 tane diyebiliriz. Evet, bu sorumuz da bu şekilde, yani hem üslü sayı hem de aslında çarpanlar ve katlarla ilgili de çok fazla bir ilişkisi yok ama o testte var olduğu için almıştım arkadaşlar. Bu şekilde bir soru tarzı hazırlanmış diyebiliriz. Evet, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Slayttaki sorularımızı tamamladık. O zaman bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.